Bölüm bir Sessiz Sabahlar.
Saat altı buçuk Emre evden gizlice saat yedide Mina ile buluşur.
Emre, arabanın içinde aynaya bakarak. Bugün dikkatli olmalıyım, Lavin'e yakalanmamalıyım.
Mina, parkta beklerken. Biliyorum ama Emre, bir gün yakalanacağız. Hissedebiliyorum.
Emre ve Mina parkta buluşurlar.
Mina, ne oldu Emre? Niye çağırdın beni Sıla'ya da haber vermeden evden çıktım, hızlı ol ne diyeceksen?
Emre, aşkım biliyorum hala bu ilişkimiz gizli, yakın zamanda Lavin ile boşanacağım. Fakat biraz daha zaman ver, Maya ve Lavin'e bir şey hissettirmeden iyi davranmak zorundayım.
Mina, tamam Emre sabrediyorum ama artık Sıla'ya nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Emre, merak etme onu çözeceğim, şimdi işe gitmek zorundayım, görüşürüz.
Mina, görüşürüz.
Saat yedi buçuk Emre işten gelir ve duşa girer.
Lavin, bu ne ya, hep Emre'ye mesaj geliyor, bakayım bari. Lavin, bu. Bunlar ne böyle?
Fatma Nurgül, n'oldu yavrum, bir sorun mu var?
Lavin yok an.
Maya Aniei.
Lavin, geldim kızım.
Bir gün sonra.
Mina, Sıla çok heyecanlı seni görecek diye.
Emre, güzel. Duştan çıktığımda Lavin bana garip bakıyordu, galiba bir şeyler yanlış gidiyor.